Burada dinlenek mi? İpek Yolu güzergahında alt tarafta gördüğünüz duvar harç kullanılmadan yapılmış.
Harika bir sürpriz yaptık sana Fatma. Sürekli soruyorsun ya bir aydır bana ne yaptınız, bana ne yaptınız.
E, şimdi tarihi İpek Yolu biliyorsunuz binlerce yıllık bir geçmişe sahip. Önce ticaret yolu olarak kullanılmış. Daha sonra da e, hem kültür e, ve medeniyetlerin e, farklı yerlere taşındığı, e, farklı coğrafyalara ulaştığı, insanlığın bugüne ulaşmasında önemli katkıları olan bir yol. E, Çin'den başlayan Avrupa'da biten bu güzergahın içerisinde Kemaliye de var. Kemaliye'nin özelliği şu, burada bulunan kalıntılar şu anda İpek Yolu'nun en fazla kalıntısının olduğu yer. Biz de e, bu yolu restore edip tekrardan görünür hale getirmek için bir çalışma başlattık. E, burayı aslına uygun İpek Yolu'nun e, ilk yapılış şeklindeki kalıntılar elimizde mevcut. Yani şu anda siz de gördünüz orada. Ona uygun bir şekilde e, civardaki taşları toplayarak onları e, kaldırımlar haline getirerek Erzurum Kültür ve Tabiat Varlıkları Bölge Müdürlüğü'nün e, kurulunun da onayını alarak e, projemizi geçirdikten sonra buranın inşasına başlayacağız.
Buradan Mevlana'nın geçtiğini biliyoruz. Yine aynı şekilde e, tarih kitaplarında buradan bahsedildiğini biliyoruz. Kazım Karabekir'in buradan geçtiğini biliyoruz. E, İpek Yolu olarak burası zaten Erzurum Kültür ve Tabiat Varlıkları Bölge Müdürlüğü ve onun kurulu tarafından tescil edilmiş bir yol. E, İpek Yolu nasıl bir şey denildiği zaman Kemal Erzincan'ın Kemaliye ilçesinde İpek Yolu'nu görebilecekler. Bu açıdan e, çok bizi heyecanlandıran, e, yapmayı da çok istediğimiz bir iş. E, Bunu tamamlamış olacağız. Şu anda bile kimse e, bilmemesine rağmen e, buraya gelen turlar, e, ziyaret eden yerli yabancı turistlerimiz var. Özellikle İpek Yolu'nu görmek için gelen insanlar var. Çok ilgi uyandıran bir yol. Dolayısıyla bunu merak eden, araştırmak isteyen birçok insan var. Buraya geldikleri zaman bunu e, şu anda bile kalıntılarında yürüyorlar. Biz bunu tamamladığımız zaman tam bir turizm noktası olacak. Aynı zamanda e, eğitici bir nokta olacak.
Evet, e, Kemaliye Doğa Sporları Kulüp Başkanı olarak İpek Yolu'nu gezmek için gelen yerli ve yabancı sporculara bu güzergahı gezdirdik. Gezen e, misafirler arasında e, Türkiye'nin başka yerlerinde de doğa yürüyüşleri yaptıklarını, yalnız Kemaliye'de e, İpek Yolu'nun bu kadar belirgin olan kalıntılarının daha net olan bir yer görmediklerini söyleyen e, misafirlerimiz oldu. E, bizim de yer yer yaptığımız e, gezilerde e, gerçekten İpek Yolu'nun bu kadar belirgin ve e, göze daha çok e, hitap eden e, bir güzergah Türkiye'de olmadığını e, sanıyoruz.
Evet, güzelmiş.
İpek yolundayız. Ee, tarih kitaplarından gördüğümüz, okuduğumuz, bize atalarımızdan miras kalan İpek yolunu bugün gezdik. Ee, buraya canlı gelip şahit olmak e, çok mutluluk verdi bize.
Doğu Anadolu'dan en son gelişmeleri takip edebileceğiniz haber sitesi Bülten T V, Google Play ve App Store'da. İndirin, gündemi kaçırmayın. Bülten T V, tıklayın, haberiniz olsun.